Evet değerli dostlar, merhabalar. Hepiniz yeni programımıza hoş geldiniz. on bir Mayıs Salı günüyle devam ediyoruz programlarımıza. on bir Mayıs Salı günü oynanacak olan dokuz tane mücadele seçtim ben. Bu karşılaşmaları sizlerle birlikte yine enine boyuna futbol gerçekleri doğrultusunda değerlendirmeye çalışacağız ve yine iddaa kuponlarımızda tabii ki de değerlendirmelerde bulunacağız. Tabii çok heyecanlı bir gün, futbol dolu bir gün olacağı da kesin. O yüzden Süper Lig'deki karşılaşmaları da tabii ki de değerlendirdik. Ve yine yapmış olduğumuz kuponlarla, Süper Lig'den yapacağımız kuponlarla karşılaşmaları değerlendirme altına alacağız. Ufak misli şekilde devam etmeye çalışacağız. Zevkle, takiple mücadeleleri izleyebilmek açısından. Tabii Salı günü karşılaşmaları değerlendirmeden önce önemli hatırlatmalarımız var. Hızlı geçeceğim tabii ki de çünkü Perşembe gününden bu yana çok fazla konuşamıyoruz sizlerle. Hani hafta sonundaki programları da arka arkaya çekmiştim sizlere. Çok fazla detay da aktarmamıştım. Hatta cumartesi günü sizlere bayağı bir detay aktarmamıştım ve bunun nedenini bazı arkadaşlarımız iyi bir şekilde anlamış. Hatta bin yedi yüz elli kişinin bunu anladığını düşündüğümden dolayı ben çok teşekkür ediyorum sizlere. Özellikle diğer arkadaşlarımızdan gelen mesajları da okudum ama bunların hepsinin bir nedeni var. Ben çok teşekkür ediyorum beni doğru bir şekilde anlayan değerli dostlarım için ve bu konunun üzerinde çok fazla durmuyorum. Sizlerden tek beklentimiz yine programın başında beğeniler değerli dostlar. Yani salı günü yine çıkarmış olduğumuz özellikle M B S birden beraberlik mücadeleleri de var. Hafta sonunda çok güzel yorumlar geldi bu beraberliklerle alakalı. Özellikle Sivasspor ve Verona mücadelesi hakkında iki tane mücadele üstünde beraberlik yönünde değerlendirmelerde bulunmuştuk. Bunları her kuponunu alan sevgili dostlarımız bizlere mesajlarını gönderdiler. Onun dışında çıkardığımız tabii ki de bazı kombinler başarısız oldu ama katıl butonuna da biraz asılacağımızı da söylemiştik. Biraz fazla asıldık herhalde. Çünkü katıl butonumuzdaki sevgili dostlarımız hafta sonunda full çektiler ve en az Telegram'ı da işin içine koyarsam canlıları, Furkan'ın performansı, Egemen'in performansı, benim canlı performanslarım, ekstra kombineler ve sadece katıl butonuna önermiş olduğumuz misli kuponlarla devam edenler yediye katladılar. Elindeki meblağları yediye katladılar. O yüzden ben sevgili katıl butonu destekçilerimizi ayrıca tebrik ediyorum. Tabii ki de yine YouTube'dan bizleri izleyerek çok güzel kazançlar elde eden arkadaşlarımız da vardı. Kendi kuponlarıyla o arkadaşlarımızı da tabii ki de tebrik ediyorum. Her zamanki gibi sizler Instagram üzerinden gönderdiğimiz postları, yani gönderileri takip edebilirsiniz. Çünkü on sekiz tane postumuz var. Hepsini ekranda şu anda veremeyeceğim. Hafta sonunda özellikle çok fazla kazanan binlerce katıl butonu üyemiz bizlere mesajlarını da gönderebilirler aşağıda. Doğru mu söylüyoruz veya yanlış mı söylüyoruz şeklinde. Tabii her zaman olacak diye bir şey yok bu. Bir şey de vaat etmiyoruz. Bu şekilde gitme ihtimalinin de her zaman olmadığını söylüyoruz. Çünkü Nisan ayında da mesela rekor seviyede bir kazanç elde ettik. İşte Mayıs'ta da yine güzel bir şekilde başladı katıl butonunda ama bazı günlerde kötü gidiyor. Ya da katıl butonu dışında bazı programlarımız da YouTube üzerinde kötü gidiyor ve gidecek. Bunlar her zaman olacak ama bizler her zaman futbol çerçevesinde kalmaya devam edeceğiz ve sürprizleri de yakalamaya çalışacağız. Bunu her zaman aktarıyorum. Yani İlk bakıldığında söylenebilecek olan tercihi her zaman sizlere aktarmıyoruz. Bunun altını çizelim. Sizler ilk baktığınızda zaten atıyorum işte Fenerbahçe kazanır, Beşiktaş kazanır, şu iki gol atar, bu maç üst olur vesaire şeklinde yorumlar yapıyorsunuz ama bizlerden farklı duyabileceğiniz şeyler olabiliyor. Tabii biz bu farklı tercihleri vermek için de ya ben buna farklı bir tercih vereyim şeklinde yorum da yapmıyoruz. Korkmayın o konuda. Yeni gelenlere söylüyorum. Eskiler biliyor ama korkmayın o konuda. Ama varsa öyle bir şey düşünüyorsak da zaten şu ana kadar neredeyse yüzde yetmiş yetmiş beş sürprizleri de yakaladığımızı görüyorsunuz. Özellikle bu sezonun sonuna doğru bunu çok fazla yaptığımızı söyleyelim. Ben çok teşekkür ediyorum. Hafta sonu gönderdiğiniz mesajlardan dolayı da beğenilerinizi gönderdiyseniz yine salı günü videomuza bin yedi yüz bin sekiz yüz seviyesinde beğeni gönderirseniz çok mutlu oluruz. Bu arada Premier Lig'e geçmeden önce Twitch kanalımızı da takip etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Çünkü canlı yayınlarımı da Twitch üzerinden gerçekleştirdiğimi biliyorsunuz. Orada da iki yüze yakın abonemiz oldu. Yani bizlere destek veren arkadaşımız oldu. O yüzden çok teşekkür ediyorum Twitch ile bizlere destek veren arkadaşlarımıza ve onları da zaten ayrı bir Telegram grubunda toplamış vaziyetteyiz ve onlarla da sürekli olarak iletişim halindeyiz. Manchester United'la Leicester arasında oynanacak mücadeleyle başlıyorum salı günü. Şimdi her şeyden önce şunu konuşalım bir. United Leicester'ı yenebilir mi? Bunun üzerinde durmamız gerekiyor. Aslında ilk bakıldığında Leicester'ın işte Newcastle karşısında almış olduğu ağır mağlubiyet, dört gollü mağlubiyeti değerlendirdiğimizde yani bu karşılaşmada da aslında United Leicester'ı yener şeklinde yorumlayabiliriz. Ama o şekilde olmayacak tabii ki de, bence olmayacak. Çünkü neden? Leicester'ın ağır bir fikstürden geçtiğini söyleyebiliyoruz. Yani Newcastle United evet karşılaşmanın favorisi değildi ama çok da zor bir karşılaşmaydı aslında bakıldığında. Hani bir yirmi sekiz gibi bir oran açılmış Leicester tarafına, herkes kazanır diyordu. Biz biraz oralarda değildik aslında. Arkadaşlarımızla da konuştuk. Hani burada Newcastle United'da bir şey yapabilir. Leicester belki evet iki gol atabilir bu mücadelede ama Newcastle United'a karşı oynamamamız gerektiğini de söyledik. Yani neden söyledik? Çünkü sizler de biliyorsunuz, uzun süredir takip ediyorsanız Newcastle United tarafını çok fazla zaten değerlendiriyorum. Özellikle son dört beş haftaya baktığımızda bir tek Arsenal mücadelesinde yanılmıştık Newcastle'a yapmış olduğumuz yorumlarda. Onun dışındaki tüm yorumlara baktığımızda gerçekten önemli sürprizlerini de yakaladığımız bir takım ve Leicester'ın Manchester United ile oynayacağı deplasmanda bence bu mücadelenin etkileri çok fazla olmayacak. O yüzden anlatmaya çalıştım. Newcastle United maçını bir tarafa koymamız gerekiyor. Neden? Yine Leicester tarafına baktığımızda Leicester'ın büyük karşılaşmalarda özellikle biraz rakibi de seçtiğini söyleyebiliyoruz rahatlıkla. E, United'ın şu anda Premier Lig'deki durumu zaten stabil. Yani ne yukarı çıkabilecek, şampiyon olabilecek ne de aşağı düşebilecek. Bu yönden zaten UEFA Avrupa Ligi'nde finale odaklandığını rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Bu yönden Leicester'ın bu karşılaşmada düşmüş olduğu üçüncü sıraya tekrardan yükselebilme ihtimali var. Yani bu karşılaşmada karşılaşmayı force edebilme ihtimali var. Tabii yenebilir mi yenemez mi bilemiyorum ama bir beraberlik çıkabilir.
Ve maç genelinde Leicester'ın gireceği pozisyonların bazılarını değerlendirebileceğini düşünüyorum ben. Yani United son dönemde kapalı futbol oynamayı da bıraktı. Solskjaer şu anda istediğini aldığından dolayı biraz daha önde oynatıyor takımını. Yani on beş metrede oynatırken şu anda yirmi beş metre kadar önde oynatıyor. Özellikle savunma çizgisini bu konuda değerlendirme altına aldığını söyleyelim. Solskjaer'in bu yönden Leicester'ın savunma arkasına atacağı toplar çok önemli. Ve ben maç genelinde üç veya dört tane gol pozisyonu bekliyorum Leicester'dan. Bunların da bir tanesini değerlendirebileceklerini düşünüyorum. Şu anda Harvey Barnes dışında çok önemli diyebileceğimiz sakat ve cezalı kalmadı takımda. Bu yönden karşılaşmaya karşılıklı gol var tercihini değerlendirdim ben bir altmışlık oranıyla. Tabii daha yüksek oranlara da gidilebilir. Yani bir birlik skor çıkacak gibi geliyor bana bu karşılaşmada veya iki ikilik bir sonuç çıkacakmış gibi geliyor. Bu yönden bir buçuk üstünde beraberlik tercihleri de değerlendirilebilir mesela sistem kuponlarında. Aklınıza yatıyorsa bir beraberlik denemesi de yapabilirsiniz. bir birlik iki ikilik skorlara göre benim aklımdan bu yönde bir karşılaşma senaryosu geçiyor. Anlatmış olduğum nedenlerden dolayı hem Manchester United hem de Leicester'ın bu karşılaşmada nasıl oynayabileceğini hesapladığımızda böyle bir sonuç çıkıyor benim açımdan. Devam edelim isterseniz, bir mücadelem daha var. Premier Lig'de berabere bitebileceğini düşündüğüm bir mücadele daha var. Southampton ile Crystal Palace oynayacak. Tabii Crystal Palace'ı Sheffield United karşısında iki sıfırlık skoruyla öne çıkarmıştık hafta sonunda. Hem vermiş olduğumuz skor kazandı hem de Crystal Palace'ın deplasman bir buçuk gol üstü tercihini aktarmıştık sizlere ki iki otuz beş oranı vardı. Tek başına kupon olarak da önermiş olduğumuz bir mücadeleydi. Erken dakikada bulunan gol önemli ama küme düşmüş olan bir takıma karşı, çok fazla motive olamayan bir takıma karşı da iki golle galip gelmek tabii ki de çok fazla referans alınabilecek bir durum değil. Southampton'da son karşılaşmasında izlediğim kadarıyla ki Liverpool'un da hani iki sıfır kazanabileceğini aslında ya da iki bir ile kazanabileceğini düşünmüştük. Bir tane de kuponumuz gelmişti cumartesi günü. Belki değerlendirmişsinizdir. Üçlü bir kombinimiz vardı. Güzel bir şekilde kazanmıştı. O mücadelede son dakikada gelen Liverpool golü Southampton'ı iki sıfır mağlup ayırmıştı o mücadelede. Tabii maç genelinde ne Liverpool bir şey yaptı ne Southampton bir şey yaptı. Yani Southampton'ı normalde deplasmanlarda geçiş oyununu iyi oynayabilen, rakip majör takım olsa da abluka altına almayı başarabilen takımlardan bir tanesi olarak değerlendiriyoruz ama bu mücadele genelinde Southampton'ı çok fazla Liverpool kalesinde göremedik. Girmiş oldukları önemli iki tane pozisyon vardı, onları değerlendiremediler. Şimdi Crystal Palace'da oynayacakları için tabii ki de temkinli bir mücadele olacak. Özellikle Roy Hodgson'ın bu tarz deplasmanlarda ben biraz daha puana oynadığını düşünüyorum. Ve şu anda lig panoramasına baktığımızda iki takımın da hedefi olmadığından dolayı ve alt alta üst üste takımlar olduğundan dolayı zaman zaman tabii ki de karşılaşmanın temposunun yükselmesini ancak yine aynı hafta sonundaki Verona Torino mücadelesi gibi son dakikalarda gelecek olan gollerle bir bir civarında bitebileceğini düşünüyorum. Bu yönden isteyenler karşılıklı gol var alsınlar ama biraz risklidir. Altını çizeyim ben. İsteyenler ise yine yüksek oranlı kuponlarında veya sistem kuponlarında maç sonu sıfır şeklinde karşılaşmayı beraberlik yönünde değerlendirebilirler. İki takımdaki eksik ve cezalıların da tekrardan takıma döndüğünü söyleyelim. Önemlilerin tabii ki de yine bazı oyuncuların Eksiklikleri devam edecek. Bazı oyuncular sakat tabii ki de ama önemli diyebileceklerimiz, özellikle Crystal Palace tarafında önemli diyebileceğimiz oyuncular yine bu karşılaşmada boy gösterecek diye düşünüyorum ve mücadelenin ya bir bir ya da sıfır sıfır şeklinde sona ermesini bekliyorum. üç onluk oranı var değerli dostlar. İsteyenler değerlendirebilirler. Tabii geçtiğimiz bültenlerimizde, programlarımızda onu da söylemedim programın başında, hemen söyleyeyim. Giveaway etkinliklerimiz vardı. Yani kura ile birlikte bazı arkadaşlarımızı Telegram gruplarına alıyoruz biliyorsunuz. Onları açıkladık. Onları da hem topluluklar kısmından takip edebilirsiniz hem de Instagram üzerinden istiyorsanız takip edebilirsiniz. Arkadaşlarımız bizlere maillerini gönderdiler. Bizler de kendilerini bu ödül gruplarına almaya çalışıyoruz ve aktardığımız karşılaşmalarla kazandırmaya çalışıyoruz. Onlar da yazabilirler yorumlara hafta sonunda kaç tane kupon kazanmışlar. Mesela biz en az dokuz tane kuponla devam ettik hafta sonunda. Artık oradaki karı da değerli dostlarımız aktarsın. Özellikle misli dediğimiz öne çıkardığımız kombinlerin kazanması son dönemde programın başında söylemiş olduğum gibi katıl butonunda çok önemli ve biz bunlara yıl sonuna doğru, hatta yine yaz sezonuna doğru çok fazla önem vermeye çalışacağız ve detayları da sevgili dostlarımıza her zaman aktarmaya çalışacağız. Aynı YouTube kanalımızda sizlere aktardığımız gibi. Spor Toto programımızda da bir tane hediyemiz var. Hani bir bölümde verdiğimiz bir ödül var. Onun da çekilişini canlı yayında yapacağım ben. Twitch canlı yayında yapacağım. Oradan alacağımız böyle bir dakikalık bir kesit olacak. Onu da YouTube kanalımızda yayınlayacağız. Spor Toto'da haftanın iki tane sürprizi değil de öne çıkmayan mücadelesinin galibiyetini veya doğrudan tahminini bilen arkadaşlarımız arasında yapacağımız bu çekilişi de salı akşamından itibaren programımızda yayınlayacağım. Bunu da hatırlatayım. Çok fazla konuştuk ve geçelim diğer mücadelemize. Süper Lig'e geçiyoruz tabii ki de. Denizlispor ile Galatasaray oynayacak. Çok fazla konuşmamıza gerek yok. Denizlispor'da işte geçtiğimiz hafta yine karşılaşmayı biraz force edebildi Hatay karşısında, savunma konusunda biraz force ettiler mücadeleyi ama tabii ki de lig onlar için tamamen bitti. Matematiksel olarak da Denizlispor'un küme düştüğünü biliyoruz ve Galatasaray için hayati önem taşıyan bir mücadele. Tabii bir veri var, onu söyleyeyim. Tabii ki de Galatasaray kazanacaktır mücadeleyi ama iki sıfır kazanır diye düşünüyorum ben. Bu yönde çok ideal oranlı bir tercihim olacak. Onu söylemeyeceğim ama önemli olan burada Abdülkadir Bitigen'in iki bin on dokuz yılında ilk haftaydı. Öyle hatırlıyorum ben. Denizli deplasmanında Galatasaray mücadelesini yönettiğini hatırlatayım ve o mücadeleyi Denizlispor iki sıfır kazandı. Abdülkadir Bitigen'in de kariyerindeki ilk Denizli Galatasaray mücadelesiydi bu karşılaşma. Bunu da ekstra bir not olarak söylemek istiyorum ben. Hani Denizli'nin bir şey yapacağından dolayı değil ama not olarak bir tarafımızda kalsın. Böyle bir istatistik de var. Sadece bilgi maksatıyla paylaşıyorum. Tabii şu andaki kadrolara baktığımızda hem Denizli hem Galatasaray'a ve ihtiyaçlara baktığımızda tabii ki de Denizlispor'un bu karşılaşmayı force edebilme ihtimali çok fazla yok. Bu yönden skor olarak da istiyorsanız yüksek orandan değerlendirebilirsiniz. iki sıfır biter diyorum ben bu mücadele ve iki sıfırlık sonuca göre oynayabileceğiniz tüm tercihler bence mantıklı olacaktır. Sizler üç bir veya iki sıfır düşünüyor olabilirsiniz. Hatta yazın yine skorları isterseniz. Denizlispor Galatasaray mücadelesinin kaç kaç biteceğini soralım ve yine tahmini doğru bir şekilde yapan sevgili dostlarımızdan bir kişiyi Telegram grubumuza davet edelim. Değerli dostlar, burayı da söyledik ve geçiyorum. Beşiktaş'la Fatih Karagümrük oynayacak. Yine çok önemli. Hatta Beşiktaş'ın kazanması halinde sizler de biliyorsunuz artık tamamen yüzde doksan sekiz şampiyon olacağı bir mücadele. Kazanır mı? Tabii ki de kazanabilir. Fatih Karagümrük'ün savunmasını biliyorsunuz ama hücumunu da biliyorsunuz. Fatih Karagümrük'ün hücumunun iyi olması bu karşılaşmayı uçurabilir. Yine uçurabilir. Bu yönden iki buçuk gol üstü idealdir. bir otuz beş söylemeye gerek var mı bilmiyorum ama kuponlarda değerlendirilebilecek bir mücadele. N'Koudou'nun takıma dönmesi falan önemli mesela. Yani N'Koudou oynayacak deniyor. İleride Larin oynayacak yine mecburiyetten. Atiba Hutchinson'ın yokluğu var. Bunlar da çok önemli. Hamle oyuncusu olarak Mensah'ın girememe ihtimali var sakatlığından dolayı. Yani bunlar önemli. Oğuzhan zaten yok biliyorsunuz. Yani Beşiktaş'ın yedek kulübesine baktığımızda adam yok. Neredeyse tırnak içerisinde söyleyelim adam yok. Sergen Yalçın'ın oyunu alabileceği adam yok. O yüzden elindeki kadroyla birlikte mücadeleyi altmışıncı dakikaya kadar bitirmeye çalışacak. Zaten doksan dakika boyunca aynı tempoyla Beşiktaş'ın oynamadığını da biliyoruz sezon genelinde. Bu yönden, bu mantık çerçevesinde Fatih Karagümrük'ün de gollere eşlik etmesini bekleyebiliriz ve bunun ilk yarıdan olabileceği yine mantıklıymış gibi gözüküyor. Bu yönden ilk yarı bir buçuk gol üstü aynı Hatay mücadelesinde önermiş olduğum bir tercih gibi karşılaşmada M B S birden bir doksan beşlik oranıyla kuponlara girebilir. Bunu da yine alternatif kuponlarınızda veya tekli oynayacağınız kuponlarınızda, sistem kuponlarınızda olabilir. Değerlendirebilirsiniz. Fenerbahçe ile Sivasspor arasında çok kritik bir mücadele oynanacak. Bu karşılaşmanın da skorunu sizlere soruyoruz biz. Yine skoru bilenler arasından yapacağımız bir çekilişle birlikte Telegram grubumuza yıllık olarak alım yapacağız. Sizler çok iyi katılım da gösteriyorsunuz bu yönde. Çok teşekkür ediyorum. Ben hani ucunda bir şey olmasa da aslında her zaman katılım gösteriyorsunuz ama böyle de bir ödül sistemi getirdik ki en azından gazozunu olsun. Yani bir gazoz olsun ortada diye böyle skorlar soruyoruz sizlere. Sizler de çok iyi iştirak ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Soralım sizlere skoru. Fenerbahçe Sivasspor mücadelesi ne olur? Yani diğer maçlara baktığımızda bu Fenerbahçe Sivasspor mücadelesi biraz tehlikeliymiş gibi gözüküyor kağıt üstünde. Neden? Sivasspor on yedi maçtır kaybetmiyor arkadaşlar. Sizler de yakından takip ediyorsunuz. Ben hatırlatıyorum. on yedi maçtır kaybetmeyen bir Rıza Çalımbay'ın Sivasspor'u var. Tabii bu mücadeleyi kaybederler mi etmezler mi? Ben taktik olarak değerlendirme altına aldığımda ve psikolojik olarak değerlendirme altına aldığımda bu karşılaşmada bir kere Fenerbahçe'nin iki gole ihtiyacı var. Yani bunu çıkardım ben öne. Galibiyetinden ziyade iki gol atma yönünde Fenerbahçe'nin bu karşılaşmada aynı o Erzurumspor maçında yorumladığımız gibi değerlendirme yapmak durumunda. Neden? Çünkü Sivasspor'a karşı siz bir sıfır mücadele oynayamazsınız ki böyle anlattığım zaman bir sıfırda da bitebiliyor mücadele. Hani şansa dayalı biter diye düşünüyorum bir sıfır biterse. Çünkü Sivasspor'un zaten bu mücadelede gol pozisyonlarına girerek gol bulabilme ihtimali de var. Yani karşılıklı gol var da aslında olabilir bu mücadelede ama ben Fenerbahçe'nin ekstra motivasyonuyla birlikte özellikle Ankaragücü maçında yine çok iyi oynamasa da ilk yarıda Alper Potuk'un ve Ankara güçlü diğer oyuncuların kaçırmış olduğu pozisyonların girmemesinden dolayı şanslı da olsa da son dakikada atmış olduğu golle birlikte şampiyonluk aşkına ilerlediğini devam ettirebilmek adına kenetlenme de gördüğümden dolayı bu karşılaşmada bir kere iki tane gol bulmak zorunda ve bulacaktır görüşündeyim ben. Bu yönden mücadele iki bir ya da iki iki benim açımdan bitebilirmiş gibi gözüküyor. Doğrudan bir skor veremiyorum çünkü Sivasspor'la oynuyorlar söylemiş olduğumuz gibi her şey olabilir. Bu yönde sadece Fenerbahçe'nin iki golü değerlidir sevgili dostlar ve bir kırk beşlik oranı var. Onun dışında ne yüksek oranlardan tabii ki de denemeler yapabilirsiniz. İşte iki buçuk üstünde Fenerbahçe galibiyeti düşünüyorsanız onu değerlendirebilirsiniz. iki buçuk üstünde sıfırı düşünüyorsanız iki iki bitebilecek bir mücadele olarak düşünüyorsanız böyle dokuz on oranlardan da sistem kuponlarınızda değerlendirme yapabilirsiniz. Ama burada benim öne çıkardığım Fenerbahçe'nin iki gol atacağı yönünde. Kalesinde neden gol görebilir diye düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Çünkü Tisserand oynuyor biliyorsunuz Fenerbahçe'de şu anda. Serdar Aziz'in eksikliği var. Bu eksiklikten kaynaklı olarak da Sivasspor'un Tisserand tarafından bayağı bir etkili olabileceğini de düşünüyorum ben. Zaten detaylı teknik analizlere de baktığımızda Sivasspor'un nerelerde etkili olduğunu şöyle kağıt üzerine döktüğümüzde yine göstermek isterdim ama uzayacak biraz. Sol tarafa doğru Sivasspor'un ceza sahası içerisinde, özellikle kale sahası içerisinde sol tarafa doğru daha fazla topla buluştuğunu gördüğümüzden dolayı ki o tarafta da sağ stoperde Tisserand oynayacak. Bu yönde de bir tehlike arz edebilir Fenerbahçe kalesinde. O yüzden iki bir iki ikilik skorlara göre her türlü tercih bence değerlendirilir bu mücadelede. Kasımpaşa ile Ankaragücü oynayacak. Ankaragücü'nün de son şansı. Tabii ki de Kasımpaşa karşısında kazanmak isteyecek olan taraf Ankaragücü olacak. E bu yönde Kasımpaşa'da Erzurumspor deplasmanında zaten işi bitirmiş gibi gözüküyor. Erzurumspor'u da Kasımpaşa zaten yangının içine attı. İşte hoca da ayrıldı vesaire. Kazandı, bitirdi işi aslında Kasımpaşa ve bu mücadeleden alacakları bir puan da onlar için önemli mi önemsiz mi bilmiyorum ama bir puan alırlarsa da fena olmazmış gibi gözüküyor. Ama Ankaragücü'nün öyle bir durumu yok değerli dostlar. Ve Fenerbahçe maçında az önce de söyledim. İlk yarıda bakın üç bir olurdu en az. En az üç bir olurdu, hatta Hikmet Hoca da bu konu hakkında, biz canlı yayındaydık herhalde o sırada. Maçtan sonra ilk yarı üç veya dört olabilir diye söylemiş ki gözle görünen bir şey bu. Yani Fenerbahçe taraftarı da aynı şeyi söylüyor. Ankaragücü biraz şanslı olsaydı veya becerikli olsaydı karşılaşmanın ilk yarısında üç gol dahi atabilirdi Fenerbahçe karşısında. Tabii yine girebilirler pozisyonlara çünkü Kasımpaşa çok kalesini kapatabilen bir takım değil. Özellikle İstanbul'da oynadığı mücadelelerde. Mesela Varga kart cezalısı, Lukasen kart cezalısı, bunlar önemli eksikler. Yusuf Erdoğan'ın dönmesi bekleniyor ve ileride Telin'le birlikte tabii ki de Kasımpaşa yine Hücum konusunda problem yaşamayacak gibi gözüküyor ama Ankaragücü'nün de zaten en az bir gol atması lazım veya kazanmak istiyorsa üç tane atması lazım. Bu yönde oyunu force edebileceğini ve artık maçın son diliminde gidişata göre de gol bulması gerekiyor. Bu yönde karşılaşmayı savunma yapmayacak olan Kasımpaşa nezdinde değerlendirdim ben. Hani Kasımpaşa savunma yaparak da bitirebilir diye düşünen arkadaşlarımız da olabilir. Kasımpaşa İstanbul'da o tarzda bir futbol oynamıyor zaten. Genel olarak baktığımızda sezon genelinde. Bu yönden karşılıklı gol varı bir elli beş orandan değerlendirdim ben. Aklınıza yatarsa siz de alabilirsiniz. Gençler Birliği ile Göztepe oynayacak. Bol gollü bir mücadele bekliyorum. Zaten nedenini sizler de biliyorsunuz. Gençler Birliği Göztepe'yi yenmek istiyorsa zaten çok gol atmak durumunda, çok gol pozisyonuna girmek durumunda. E Göztepe de deplasmanların en iyi geçiş takımlarından bir tanesi diye zaten sezon başından beri, ikinci, üçüncü haftadan beri hep anlatmaya çalışıyoruz ki Ünal Hoca geldikten sonra da aynı şekilde devam etti. Çünkü her zaman söylüyoruz, sezon başında tabii ki de hocalar değişebilir, sistemler değişebilir, bunlar ayrı ama oyuncu profillerine bağlı olarak takım oyuncularının neye yatkın olduğunu hocalar eğer keşfederse her kim gelirse gelsin bu sistemden vazgeçmiyor. O yüzden Ünal Hoca da zaten Göztepe'nin deplasmanda oynadığı karşılaşmalarda yine geçiş oyununa, yani aldığı toplarla birlikte rakip kaleye hızlı hücum edebilme konusunda direktifler veriyor ve bunu da yine idmanlarında uyguladığı söyleniyor. Bunu basından da araştırıyoruz ve Göztepe'li olduğumuzdan dolayı camia içerisinden de arkadaşlarımızdan notları alıyoruz. İşte Umut'tan, Poyraz'dan notlarımızı alıyoruz. Emre'den notlarımızı alıyoruz. Bu arada selamlarımı da iletiyorum sevgili Göztepe'li arkadaşlarıma. Bu yönde karşılaşmanın iki buçuk gol üstüne gitmesi çok makulmüş gibi gözüküyor. Hatta yine ideal kuponlarda da bence değerlendirilebilir. Çünkü oranı bir altmış beş, riske değermiş gibi gözüküyor. Hatta beklediğim skoru da söyleyeyim, iki iki. Bu mücadeleden de iki ikilik bir skor beklediğimi söyleyeyim. Bu arada Beşiktaş Karagümrük mücadelesi hakkında beklediğim skoru atlamışım. Buraya yazmışım. üç bir bekliyorum. Doğrudan üç bir bekliyorum. İsteyenler skor değerlendirmesi de yapabilirler. Devam edelim. Süper Lig bitti. Devam edelim. Yine yüksek oranlı bir M B S bir mücadelesi önerim olacak. Osasuna Cadiz'le oynayacak sevgili dostlar. İki iddiasız takımın karşılaşması olacağından dolayı bazı kesimler tarafından çok rahat işte gollü bir mücadele olabilir diye de değerlendirilebilir. Katılıyorum. sıfır sıfır bitecek bir mücadele ben de beklemiyorum ama yine bir bire yatkın bir mücadeleymiş gibi gözüküyor. Bu yönden maç sonu sıfır tercihini doğrudan öneriyorum ben. iki doksan beşlik oranıyla bir bir biter diyorum benim nezdimde. Neden peki bir bir biter? Altını dolduralım. Osasuna'nın iç sahada rakip kaleye zaten çok fazla yüklendiğini ama golü bulduğu zaman da çok fazla geride beklediğini biliyoruz. Yani geçiş oyunu veya kontradan bahsetmeyeceğim. Çok geride bekleyebilen bir takım Osasuna ve tek oyuncuyla birlikte şişirme uzun toplarla, hani Premier Lig'de bu sene ve geçen sezonki Burnley'i izleyenler varsa ne demek istediğimi anlayacaklardır. Osasuna da bunu sezon genelinde böyle maçlarda çok fazla yapmaya çalışabilen bir takım ama Cadiz işi bozan takım burada. Cadiz hem içeride hem dışarıda geride bekleyen takımlara karşı çok fazla yüklenebilen de bir takım. Rakibini abluk altına, baskı altına alabilen bir takım. Çünkü gerçekten teknik kapasitesi çok yüksek bir takım Cadiz. Kadroyu tek tek incelediğinizde altı tane oyuncunun teknik kapasitesinin çok yüksek olduğunu görebileceksiniz. Yani kreatiflik konusunda Kadizli oyunculara güvendiğimden dolayı bu karşılaşmada onların da bir gol bulabilme ihtimalini yüksek görüyorum. Bu yönden bir bir bitebilecek bir mücadeleymiş gibi gözüküyor. iki doksan beşlik oranıyla sıfırı da isterseniz söylediğim gibi değerlendirebilirsiniz. Son mücadelemiz Levante ile Barcelona arasında oynanacak. Barcelona'nın kazanmasını beklediğimiz bir mücadele. Vakit harcamayalım burada. üç bir gibi bir skor geçiyor benim içimden. üç bir civarında bir skor geçiyor. Tabi sezon ortasındaki Levante olsaydı bu maça ben Barcelona galibiyeti falan şeklinde bir değerlendirme yapmazdım. Yani sezon ortasındaki Barcelona'yı yenebilecek bir takımdı. Ama şu anda işler değişmiş durumda. Psikolojik olarak da her şey farklı durumda. Ki Barcelona'nın iyi bir fikstürü var. Kolay bir fikstürü var. Bunu değerlendirmek adına bu karşılaşmada en az üç gol atabileceğini düşünüyorum. Bu yönden düz bir tercih ama güzel oranlı bir tercihe gideceğim. Galibiyetine gitmeyeceğim. Ne olur ne olmaz. üç üç çıkmaz tabii ki de ama yine de üç bir ya da üç iki civarında bir karşılaşma olabilirmiş gibi gözüküyor. İsteyenler golleri de mesela değerlendirebilir bu karşılaşmada. Ancak benim tek tercihim deplasman iki buçuk gol üstü. bir elli ikilik oranıyla birlikte. Evet, mücadeleler bu şekildeydi sevgili dostlar. Eğer beğendiyseniz beğenilerinizi bekliyorum her zamanki gibi. Tekrar etmek istiyorum. Gerçekten tekrar etmek istiyorum. Hafta sonunda göndermiş olduğunuz yorumlardan dolayı, bakın beğenileri ayrı bir tarafa koyuyorum. O göndermiş olduğunuz güzel yorumlardan dolayı hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki ben de sizlere program yapıyorum ve bu şekilde devam ettiği sürece her zaman da program yapmaya devam edeceğim. Kombinlerimi bir ileteyim isterseniz. Bunları oynamak durumunda değilsiniz. Öylesine söylüyorum. Daha sonradan değiştirebiliyorum bunları. Çünkü şu anda hemen programın başında seçerek koyduğum karşılaşmalar bunlar. Bazen şans, hepsi gelebiliyor. Bazen de hiçbiri gelmeyebiliyor. Bu yüzden ince eleyip sık dokuyun değerli dostlar. Birçok mücadele var. Hangi ikisi mantığınıza yatıyorsa o ikiliyi alıp hani bir bütçeniz vardır. Onun dörtte üçüyle birlikte değerlendirme yapabilirsiniz. Her zaman bunu söylüyoruz ama hiçbir zaman çevrenizi, ailenizi üzecek şekilde de değerlendirmeler yapmayın. Yani bu iddaa bir gelir kapısı değil. Evet, iyi gidiyor olabiliriz. Katıl butonumuzdaki arkadaşlarımız çıldırmış da olabilir. Hafta sonunda bu da olabilir. Ama bunun tersini de göreceğiz. Kesinlikle göreceğiz. Çünkü bu bir şans oyunu. Her şeyden önce işin içinde analiz de olsa, futbol da olsa şans oyunu ve bizim elimizde olmayan birçok faktör var. Mesela Samsunspor Adanaspor mücadelesinde olanlar gibi. O yüzden çok fazla konuşturmayın beni. Denizlispor Galatasaray mücadelesi bir buçuk üstünde iki, bir otuz oranı var. Dümdüz tercih iki sıfır biter diyoruz. Gençler Birliği Göztepe'yi de buraya aldım ben. iki buçuk gol üstü bekliyorum. bir altmış beşlik oranı var. Böyle bir kombin iki on beş getirir. Bir kombin daha çıkarttım Süper Lig'den. Tabi diğer liglerden de yine kombinler yapabilirsiniz. Ben yapacağım mesela. Katıl butonunda ekstra kombinler de yapacağım. Beşiktaş Karagümrük iki buçuk gol üstü aldım burada. Düz aldım yine bir otuz beşlik oranıyla. Zaten üç bir beklediğimi söylemiştim. Sizler ilk yarıdan veya gollü olacaktır zaten. Beşiktaş attıkça atabilen bir takım biliyorsunuz. Ve N'Koudou da dönerse bu Fatih Karagümrük'e karşı çok gol atabilirlermiş gibi gözüküyor ama Fatih Karagümrük'ün de en az bir golünü bekliyorum ben. Belki iki gol bile bulabilirler. Bol gollü bir mücadele bekliyorum. Fenerbahçe Sivasspor mücadelesinde de Fenerbahçe iki gol atar diyorum. Yani burada da bir buçuk üstünde Fener falan almıyorum yani. Sivasspor'un bu tehlikeli performansından dolayı Fenerbahçe iki gol alıyorum ve bir kırk beş oranı var. Böyle bir kombinde iki oran getirir. Sevgiler, saygılar efendim. Bir sonraki programımızda inşallah tekrardan görüşmek dileğiyle. Çarşamba günü bakacağız. Duruma göre hareket etmeye çalışacağız. Tabii canlı yayınlarımızı da kaçırmayın. Şükrü Öğütlü ile birlikte pazartesi akşamları beraberlik programımız var. O programda da geçtiğimiz haftaki gibi yine güzel beraberlik mücadelelerini yakalamaya çalışacağız. Keyifli günler efendim. Hoşça kalın.